Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Gürsel. Bugün sizlerle bir Hunger Games videosu çekeceğiz. Velihan'la birlikte. Velihan var yanımda. E, Hunger Games videosu çekeceğiz. E, kanalımızın daha ilk videosu arkadaşlar. Hunger Games oldu Minecraft. E, e, yorum ve abone olursanız e, videolar hızlı hızlı gelebilir. Velihan var yanımda. Velihan.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz son oyuncudan oynuyoruz. Bir de arkadaşlar e, son oyuncuda tek farklı olan şey galiba chestler. E, bir de arkadaşlar e, başka zamanlarda Umut diye bir arkadaş gelebilir.
Aynen. Onu da buradan iletelim. Selamlar, saygılarımızla.
<laughs> Umut ne oldun?
O da YouTube'da bu videoyu görecek. Yeah. Evet, belki kısa belki uzun olabilir arkadaşlar video, onu bilemem ama bence kısa olacak. Hemen öleceğiz ya. Hemen adam bizi gelecek, hop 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 böyle öldürecek.
Abi hackerlar oluyor çok ya.
Aa, türbülans abi, türbülans hiç sevmiyorum.
Aynen ya, en sevmediğim o benim.
Yok, benim en sevdiğim. E, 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 o ben seviyorum da yani çok sevmiyorum ama e, ortanın altı.
Sevdiğimde
Biraz altı.
benim sevdiğim Survival Games altı.
Aynen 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 aynen. Aynen.
Ay. <laughs> Kanka hangi chest'e gitsem ya?
Kanka ortaya dal. Ben sonra yukarı çıkacağım.
Atakan! Atakan! Atakan diye bir tane adam gördüm. Bir adam et, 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 tim olan var mı? Et, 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 et.
Allah başlamış lan. Dal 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 şuna dal. Abi bir tane chest açtım, zehirli patates çıktı ya.
Güzel ya. Abi ben dışarıya çıkıyorum.
Abi çıkma, yukarı gel. Abi çıkma abi.
Çıkmam, tamam sen tamam. Abi adam full time. Ha. Adam üstündekiyle full set oldu lan.
Filan gel Velihan, or yukarıya gel.
Yukarıdayım da oğlum, sen ne taraftasın? Yukarıdayım ben şu anda. Dur şurada chest gördüm. Tamam. Stick, çiğ tavuk. Bir de pişmiş.
Bekle yukarıda bekle, geliyorum ben.
Oğlum ben dışarı çıkacağım, hadi çabuk gel.
Ha gördüm seni. O sen misin? Penceredeki olan sen misin?
Evet. Vurma sakın geldin ha. Neredesin oğlum sen?
Ha gördüm, o sen misin? Gel. Adam var kanka, çabuk gel, çabuk çabuk.
Allah kahretsin.
Takip et beni. Ya.
Gördüm.
Alamıyorum.
Ağlamıyorum. Koş. Kanka şurada chest vardı.
Hadi ben.
Abi arkandan adam vuruyor lan.
Evet. Yemin et.
Geliyor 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 geliyor.
Benim arkamda şu anda adam yok.
Ha, tamam benim benim önümde var adam, bir şey yapmadı, kaçtı gitti.
Şu adam alak mı lan? Hiçbir şey yok.
Garibanı almayalım. Oo taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, daha taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, daha taş kılıç.
Dur ben var. Dursel.
Heh.
Gel.
Al kanka, sana bir şey atacağım. Al attım. Al attım.
Kanka aynı bende de var.
Ha o zaman ver lan şunu. Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, daha taş kılıç. Kanka yemek var mı?
Var.
Versene. Ha bende de var. Dur dur verme verme. Bende de vardı. Aa demir, demir, demir. Demir de demir. Aa kanka adam var. Aa, gel lan buraya. Gel kanka, neredesin sen?
Kanka ben yukarı çıkacağım. Orada dolu chest vardı.
Steam var mı kanka?
Var.
Versene.
Ne yapacaksın?
Ver, demir kılıç yapacağım bir tane demir bulunca. Bu taş kılıcı sana vereceğim.
Tamam.
Hadi.
Yolladım abi.
Tamam. Adam var mı?
Yok.
Ha. Fare tıklama sesi geldi de. <laughs>
O benden gelmişti.
Hadi neredesin abi sen? Ya yukarıdasın.
Gerçekten.
Demir bulursan çabuk ver.
Tamam taş kılıç.
Abi burada chest bulman bu, bu chest var burada.
Abi boşu boşuna chest yoksa niye yapsınlar ki?
Aynen aynen. Abi bak, ateşte yanmasın.
Şu var ya, obsidyenli bir şey var ya, onda kesin chest var.
Gel atlayalım. Yok atlamayalım.
Aynen. Hadi aleva.
Sen atladım ben atladım gel.
Oğlum ben şu üst kat daha varmış. Yıkılmış.
Şu evde chest var. Ha bu evi biliyorum ben. Atlayabilir miyim ki? Allah yanıyorum. Yanıyorum Velihan, yanıyorum. Yanıyorum. Abi çok iyi gidiyorum ya. Ne olur ölmeyeyim.
Abi o evi gördüm. Geleyim mi ben de?
Ha tamam. Oh gittim kanka çabuk. Kanka çabuk. Gelmen lazım kanka. Neredesin?
Kanka dur, yemek yemem lazım. Vurma sakın. Evin içine girme.
Yemeğin var mı yemeğin? Kanka yemek yemek. Kanka çabuk kanka. Bana da ver. Ha.
Dur, tavuk vereceğim sana.
Gel gel tamam bende varmış.
Şurada chest var. Aa demir kanka. Demir kanka. Burada chest yok. Gel kanka gel. Dur e, buralar alınmamış kanka gel. Üst katta da chest vardı kanka gel. Kanka gel. Kanka kanka gel.
Kanka sakin.
Sakin mi?
Sakin.
Allah aşağı düşeceğim. Ha düşmedim. Başka chest var mı burada?
Var oğlum, dolu var burada.
Aldın mı onu?
Hayır, ben daha burada chest. Ama ben buraya geldim, dolu chest vardı burada.
Kanka e, crafting bulursan hemen söyle.
Kanka ışığı açıp kapatabiliyor mu düğme sayesinde? Ana chest gördüm ama onu alamayız.
Nerede?
Aa bak şurada gördün.
Alırız. Aa,
Oğlum ora tehlikeli, parkurlu bir şey.
hayır.
Ben de buraya gireyim. Hayır oğlum bura değil. Aa bu
Aa evet. Aa ben bunu almıştım. Dur. Hop hop. Oo yine demir.
bana da yaparız o zaman.
Bir tane daha demir bulmamız lazım kanka. Dur ben geliyorum yanına. Ha, geldim. Yürü kanka. Ç kanka gel. Ç crafting table bulmamız lazım.
Şurada bir tane daha yer var. Ben oraya da gireyim, oradaki chest'i alayım. Belki tekrar demir çıkar.
Yok kanka yok. Oraya girme. Yok yok. Oraya girme girme yok.
Burada chest var, ben gördüm. Hatta geçen şey almıştım.
Tamam abi gir.
Düğmeye bas. Düğmeye bas.
Yürü hadi.
Bas düğmeye. Kanka ben buradan aldım.
Ha gördüm gördüm bak gel şurada.
Ah çıkmadı ya, altın çıktı.
Altın abi bende üç tane var. Gel kanka. Ee, gel çıkalım şuradan.
Ama altını harcamam City'yi. Kanka orada chest var.
Nerede? Ha gördüm.
Chest. Kanka ben aç.
Demir kanka ikimize demir kılıç. Stick var mı? Ne olur de. Ha sağ ol kanka ikimize ee, şey düştü.
Şunu. Kıpırdamıyorsun.
Çünkü şey kanka dur. Al ver. Ver. Gel kanka ortaya gidelim gel. Gel.
Neredesin?
Önündeyim önünde gel ha.
Sen ben gelirim. Kanka bu oha çok iyi gidiyoruz lan.
Aynen ben bu videoyu atmaz mıyım kanka? Kanka gel ha şuradalar. Kanka adam var mı? İlk önce bir eğilerek bakayım. Adam yok kanka.
Var mı?
Koru sen beni yok. Kanka.
Lan neyle koruyacağım ben seni? Sadece adam geliyor mu diye derim.
Aynen.
Çabucak yaparsın zaten oğlum.
Dur ben bir şey yapayım.
Kanka al. Kanka al. Al attım.
Bir dakika.
Yürü hadi gel. Çok iyi gidiyoruz ya. Çok iyiyiz ya.
Bekle Gürsel. Kanka fazladan chestplate'im var mı hiç?
Yok kanka, pantolonun var mı senin? Gel gel bak. Arkandayım.
Neredesin oğlum?
Buradayım. Gel bak. Gel lan gel. Arkandayım. Gördün mü?
Ha,
Görmedin mi?
gördüm. Bekle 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 Gürsel baba.
Bizim kanka sadece şu an zırhımıza gerek var.
Aynen. Bak şurada chest var.
Alınmış kanka, boşu boşuna bakma.
Kanka gel beni takip et bu sefer, sen beni takip et.
Tamam yürü. Abi bir dakika bekle. Ha tamam yürü.
Abi bana bir şeyler oluyor. Sapıttı oyun.
Ne oluyor?
Hareket ediyorum, geriye doğru gidiyorum.
Aynen kanka, bende de öyle oluyor. Şu an bende öyle oluyor.
Şu anda benim internetim de çok hızlı gidiyor. Abi oluyor.
Ka adam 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 kaç adam. Adam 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 adam.
Abi hareket edemedim ki ben.
Adam şuradan şöyle at.
Diamond kılıçlı. Umut.
Arkanda mı?
Bakayım. Dur geliyorum Umut'un arkası. Arkanda.
Koş. Koş.
Kanka Umut sana çok yaklaştı. O şey çok hızlı koştu.
Oha oha adam hile.
Hiç. Neyse abi bu videoyu atarız ya.
Aynen çok güzel oldu. Umut abi, Umut herkes hack dedi. Umut herkes hack diyor. Hack bu. Aynen hacker. Abi ölüm maçına kalmıştık. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Velihan görüşürüz demeni bekliyorum.
Efendim. Görüşürüz arkadaşlar. Yine bir başka Hunger Games videolarıyla görüşmek üzere.
Aynen, abone ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız yine söylüyorum, videolar hızlı hızlı gelecek ve görüşürüz.